Ben kulislerde ilginç bir şey duydum.
Nedir abi?
Ee, yani dediğim gibi çok hassas noktalar bunlar. Hani çok kırıcı olmak istemem ama e, Asuman Güreli. Asuman Güreli, Hüsnü Güreli'nin e, eşi. E, ama Asuman Güreli e, çok ayrı bir karakter.
Hı hı.
Yani finans sektöründe olanlar, e, borsa, para, e, birçok konuda çok uzman. Müthiş, e, yani çok Türkiye'nin başarılı bir iş kadınlarından bir tanesi. E, Sayın Asuman Güreli'nin adı geçmiş ama ben e, Sayın Hüsnü Güreli'den de biliyorum, Sayın Asuman Güreli'den de biliyorum. Biraz daha bu dönemde hayatı biraz daha hani iş, işin yanında biraz daha keyifli yaşamayı tercih ediyorlar. Yani Asuman Güreli'nin böyle bir teklifi, böyle bir gündemi kabul edeceğini şahsen düşünmüyorum ama Sayın Asuman Güreli'nin e, yani gerçekten ya Hasan Arat'ın listesinde de olsa, Sayın Adalı'nın listesinde de olsa ki e, Adalı tarafında Asuman Hanım'la ilgili bir şeyler geçmiş ama gerçekten Beşiktaş için bir kazanç olur, onu söyleyeyim. Asuman Güreli için söylüyorum. Başka bir değer.
Fatih abi şöyle, Asuman Hanım da iyi bir borsacıdır bu arada. Finans sektöründe sen de bahsettin.
Tabii tabii.
O yüzden Beşiktaş borsaya açık bir şirket olduğu için eminim bu alanda Beşiktaş'a katkıları olacaktır.
E, ama kabul edebileceğini düşünmüyorum. Yani gerçekten e, çok kıymetli bir isim.
Hı hı.
Keşke olsa derim. E, Beşiktaş'ın içerisinde olmasını isterim. Daha önce de hep ismi gündeme gelmişti ama e, Asuman Hanım e, genelde e, formasını giyip e, locada maçları izlemekle e, yetindiğini görüyorum. E, birkaç kez e, karşılaşmıştım statta.
Anladım.
E, ama hani genelde bu işlerden çok uzak duruyor. Biraz daha işte e, bu ara Hüsnü Bey'le daha çok e, vakit geçirmeyi daha yeğliyorlar. Umarım gerçekten böyle bir şey olursa şahsen benim adıma sürpriz olur. Ama dediğim gibi e, zor gözüküyor. Şimdi e, bunların dışında birçok isim var. E, birçok isim gündeme geliyor, listeler oluşturuluyor, konuşuluyor. E, yani her iki adayın da Sayın Hasan Arat'ın da sorduğumda önünde bir otuza yakın, kırka yakın isim var. Say- Sayın Adalı'nın da aynı şekilde e, otuza yakın, kırka yakın isim var. Şimdi bir aritmetik yapacaklar. Bir yönetim kurulu üyeleri, yedeklerle birlikte bir liste var. Derneğin seçeceği. Bir de daha sonrasında A Ş var. A Ş'de de Beşiktaş A Ş biliyorsun iki var. Dernek Beşiktaş Y K Derneği'nin yönetim var. Seçilen dernek var. Bir de başkanın daha sonra seçeceği A Ş yönetim var. yüzde elli birinin Beşiktaş'ın üzerinde olduğu.
Hı hı.
E, borsaya açık olan Beşiktaş A Ş hissesine orada da görevler verilebiliyor. Geçen birçok yönetici Çebi döneminde başarıyla hizmet etmişlerdi. E, bunu da söyleyelim. Bu arada e, A Ş için yine e, Sayın Adalı'nın listesinde eski yönetici Fırat Fidan ismi de e, gündemde konuşulan isimlerden bir tanesi. Onu da söyleyeyim. Serdal Adalı'nın listesinde. E, yani yeri ve şeyi nasıl olur bilmiyorum ama bir teklif olduğunu, bir görüşme olduğunu biliyorum. Bir niyet olduğunu biliyorum.
Hı hı.
E, bu da e, önemli. E, hafta içi çarşamba günü ya da salı günü e, Sayın Adalı'nın e, bir büyük proje hazırlığında olduğu açıklayacağı konuşuluyor. E, projelerini net olarak açıklayacağı konuşuluyor. Zaten ifade etmişti. Yani bu haftayı biraz daha öyle geçirecekler. E, Sayın e, Hasan Arat'ın da e, aşağı yukarı iki günde bir e, belki de e, şeyi bekleyecekler. Hafta sonu Ankara'da bir yönetici açıklayabilirler. E, Ankara görüşmelerinden sonra bu süreci e, hızlandırdıkları görülüyor. E, gelişmeler bu yönde.
Peki.
E, yani listeleri anlattım.
Teşekkürler Fatih abi.
E, daha da dediğim gibi iki aday da verdikleri tampon listelerinin dün açıklanmamasını tembih etmişler. Hem divan ulaşamıyoruz, kapalı dediler. Başkanları aradım. İki ekibin e, kurmaylarını aradım. E, bu, bu süreci e, şeyle yürütmek istiyorlar. Ama olası ihtimalleri de, evet olası ihtimalleri de, çünkü çok talep olunca, çok isim olunca e, her an listeler değişebildikleri için bazen e, başkan ve yöneticiler e, açıklamamayı tercih ediyorlar.
Sessiz. Hı hı.
Bazen işte son üç gün ya da son bir haftaya da kalabilir ama biz bu yapı itibariyle baktığımız zaman önümüzdeki haftaya kadar e, listelerin yüzde yetmişini netleştirmişiz oluruz diye düşünüyorum. E, Beşiktaş'a hayırlı olsun.
Teşekkürler Fatih abi. Hayırlı olsun. Evet.
Beşiktaş'a hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tabii karşılıklı atışmalar da oluyor, görüyorum. E, yani bugün e, Sayın Metin Keçeli de bu yirmi beş milyonluk app gelirinin borcun nasıl kapatılacağı ile ilgili e, Sayın Adalı'nın tekrarladığı şeyi tekrarladı. Yani yani biraz daha gerçekçi projeler olması lazım. Ee, nasıl kapatacak üç yüz elli milyon, üç milyon dolarlık, euroluk borç? E, dört buçuk yılda hangi projelerle e, noktasında bir yaklaşım sergiledi. Yani biraz e, karşılıklı e, eleştiriler de oluyor işin açıkçası. E, bu da işin e, tuzu biberi diyelim. Umarım e, adaylar birbirlerine ya da adayları destekleyenler e, Beşiktaş hizmet için çıkmış iki yöneticinin e, projelerini ve listelerini konuşurlar. E, onun dışında e, hakarete varan e, değerlendirmeler yapmazlar. Özellikle sosyal medyadaki e, hesapların e, biraz daha dikkatli olmasına, biraz değil bayağı dikkatli olmasına fayda var. E, bu dil e, kendi adayınıza da zarar verebilir. Yani karşı adaya hakaret ederseniz, çok kötülemeye kalkarsanız birçok duyarlı, e, hak etmediğini düşen insan e, bundan dolayı gider karşı tarafa da oy verebilir. Buna da dikkat etmeleri lazım. O yüzden kaliteli, Beşiktaş'a yakışır bir seçim olmasını temenni ediyorum. Kolay değil. Bu yarışta e, seçim öncesi gerilim yükselmesi normaldir ama e, geri dönülmeyecek E, eleştiriler, hakaretler asla olmaması lazım. E, kötülemeler olmaması lazım. Sağduyuyla, sağduyunun hakim olması lazım. E, o yüzden Beşiktaş'ta e, hem sosyal medyada hem de kongre sürecinde sağduyunun galip gelmesini temenni ediyorum. Bu arada bir tarafta Mehmet Özdilek'i konuşuyorduk sportif direktör olarak. Diğer tarafta da Samet Aybaba ismini söyleyelim ki havada kalmasın.
Hı hı.
Aslında hem Hasan Arat döneminin hem de Serdal Adalı'nın döneminin en önemli özelliği Beşiktaş'ın eski efsanelerinin, eski isimlerinin e, biraz daha kendine yer bulmuş olması. Yani bundan önce fazla bunlar yoktu. Şimdi Beşiktaş efsaneleri iki adayın ortak noktası ne diye sorarsan e, ikisinin de Beşiktaş sevgisi derim. Bir de ikisinin de eski efsanelere itibar etmesi, onlara değer vermesi ve onlara e, bir şekilde bu sistemin içine dahil etmeye çalışmasının da değerli olduğunu söyleyebilirim. Mehmet Özdilek çok kıymetli bir isim. Ee, Samet Aybaba da çok, Samet Kaplan da çok değerli ve kıymetli bir isim. Ve onların etrafında şekillenecek Beşiktaşlı futbolcular da altyapı olsun diğer konusunda daha kendilerine aidiyet hissedeceklerdir. Bu açıdan da Beşiktaş için ben de olumlu olduğunu düşünenlerdenim ki özellikle Rıza Çalımbay isminin herkesin şapka çıkardığı bir isimdi. O da Beşiktaş'ı başarıya götürene kadar son e, alın terine kadar savaşacaktır. Gerçekten Rıza Hoca ile de sık sık görüşüyoruz, sohbet ediyoruz. O da bir an önce takımı toparlamak, ayağa kaldırmak, e, en azından şu e, Afrika Kupası'na gitmeden, milli araya girmeden önce, aralara girmeden önce e, Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki puan farkını e, kapatılabilir bir seviyeye getirmek istiyor.
Hı hı.
O yüzden kalan bütün maçlarını kazanıp Fenerbahçe Galatasaray'la o dokuz puanlık farkı e, biraz indirip şampiyonluk ateşini yeniden yakmak istiyor.
Hı hı.
Buradan vereyim. Yani manşet olur. Rıza Çalımbay bana onu söyledi. Şu süreç içerisinde takımı toparlayıp iki üç galibiyet, üst seri galibiyetlerle e, şampiyonluk ateşini yeniden yakmak istiyorum dedi Rıza Çalımbay. E, bunun için de çok çalışıyor gece gündüz. Onu da söyleyelim. E, takım buna müsaade eder mi? Rakipler buna müsaade eder mi? Ama e, bildiğim bir şey var. Rıza Çalımbay sonuna kadar bu savaşı, bu mücadeleyi verecektir. E, elinden geleni yapacaktır. E, ne kadar başarılı olmayacağını, bu takımın ne kadar hizaya sokup sokmayacağını, o yönetilemeyen oyuncuları nasıl e, rapt rap altına alıp, zapt rap altına alıp e, hedefe yönlendirebileceğini hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Fatih abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, otuz dakikaya yakın çok detaylı bilgiler de paylaştın. Ee, bir başka yayında tekrardan görüşmek üzere. Çok sağ ol katkıların için.
İyi yayınlar diliyorum. İzleyicilere de sevgiler, saygılar.